Evet çocuklar. Şimdi size ne yapacağınızı anlatacağım. Evet. Düşman hemen suyun karşı tarafında. Yavaş yavaş usul usul suya gireceğim ben. Karşıya geçeceğim. Siz de arkamdan geleceksiniz, tamam mı? Beni koruyacaksınız. Karşıya geçince saldırıya geçeceğiz. Sen siyahlı. Sen arkadan benim arkamdan beni kollayacaksın. Sen sarı kafa. Sen de Ezel'i koruyacaksın. Hadi askerlerim. Gazamız mübarek olsun.